Teşekkürler yönetmenim. Merhabalar, Bilgi Kap kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda E-Devlet'ten ikametgah çıkartacağız. E-Devlet'teki ikametgahımıza ulaşabilmek için en az iki tane yöntem var. İki yöntemi de ben size göstereyim. Hangisi sizin kolayınıza gelirse ikametgahınıza ulaşın. Öncelikle Türkiye.gov.tr'ye giriş yapıyoruz. Google'a E-Devlet yazabiliriz veya Türkiye.gov.tr yazabiliriz. Ben Türkiye.gov.tr'nin giriş linkini videonun açıklama kısmına koyacağım. Tıklayalım. TC kimlik numaramızı ve E-Devlet şifremize giriş yapıyoruz. Giriş bilgilerimizi yazdıktan sonra sağ alt taraftan sisteme giriş yap diyoruz. Birinci yöntemi göstereyim. Pratik olan yöntem de ikinci yöntem. Onu da birazdan göstereceğim. Öncelikle kurumlar kısmına tıklıyoruz. Nüfus Müdürlüğü olduğu için üst tarafta alfabe var. Buradan N harfine tıklıyoruz daha kolay ulaşabilmek için. Sonra nüfus ve vatandaşlık işleri diyor. En üstte ana başlık var. Ana başlığın alt kısmında şu şekilde yerleşim yeri, ikametgah, adres belgesi sorgulama kısmına tıkladığımızda ikametgah sayfasına ulaşıyoruz. Şimdi hemen bir de pratik yöntemi göstereyim size. Arama kısmına ikametgah yazıyoruz. Sonrasında önerilen zaten aramalar çıkıyor. En üstteki yerleşim yeri ikametgah kısmına tıklıyoruz. Az önce gördüğünüz gibi aynı sayfaya tekrardan ulaştık. Sonra yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum seçeneğine tıklayarak devam edeceğiz. Siz bu yazıları okuyun tabii ki. Günde bir kere çıkartabildiğiniz falan söyleniyor. Altta da detaylar var. Siz okursunuz. Buradan tiki koyduktan sonra devam et diyoruz. Burada ikametgahı kimin için alacağımız soruluyor. Kendimiz için veya eşimiz veya çocuğumuz için alabiliyoruz. Biz kendimiz için diyerek devam edelim. Burada kişisel bilgilerimiz çıktı. Biraz aşağı iniyoruz. Belgenin neden verileceği kısmına geliyoruz. Buradan seçelim. Kuruma ibraz, kurum talebi, kişi talebi. Biz iş yerine verecekseniz kuruma ibraz diyebilirsiniz. Biz kişi talebi diyelim. Kendimi almak istiyorum ben. Sonra buradan sorgula diyorum. Şimdi ikametgahımız oluşturulacak. Evet, gördüğünüz gibi ikametgah belgemiz hazır. Bu şekilde görebiliyoruz. Bunu yazdırmak da indirmek de çok kolay. Şöyle üst tarafta dosyayı indir var. Dosyayı indire tıklıyoruz. Hatta e-posta olarak da gönderebiliyorsunuz bu arada. Dosyayı indirdiğimizde PDF olarak açıyor. PDF zaten her tarayıcıda da açılır, her programda da açılır. Direkt olarak kolay bir şekilde çıktı da alabilirsiniz. PDF'e tıkladığımızda gördüğünüz gibi tarayıcıda açıldı. Siz yazıcınızdan bunu çıkartabilirsiniz. E-Devlet'le ilgili başka bir sorunuz olursa videonun altına yorum olarak belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı veya sorularınızı video ile olabildiğince yanıtlamaya çalışacağız. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayalım. Abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. Bize faydanız olur. Bu aralar buna ihtiyacımız var. Başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.